Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Erkan Meriç'in abisi ve babası Erkan Meriç'i misafirliğe çağırmış ve Erkan Meriç'e gördüğünüz gibi çok güzel sofra açmış ve onunla çok güzel ilgilenmişler. Ve arkadaşlar, Erkan Meriç babasıyla ve abisiyle fotoğrafını paylaşarak eskilerde olduğu gibi yine de hep beraberiz. Bu anı hiçbir şeye değişmem. Herkese anne babasıyla mutlu yıllar dilerim diye bir söz söylemiş. Arkadaşlar, Erkan Meriç ailesine düşkün biridir ve hep bunu belirtmektedir. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.